Süt harika bir protein kaynağıdır. Aynı zamanda kalsiyum, D vitamini ve biyotini de yüksek miktarlarda içerir. Biyotin saçları yumuşatır. Saçlarınız ayda ortalama bir santimetre uzar ve saçın yaklaşık doksan yedi faizi proteindir. Bol miktarda protein içeren yumurtayı tükettiğinizde hücre yenilenmesi ve büyümesini teşvik etmiş olursunuz. Yumurta ayrıca biyotin ve demir yönünden de zengindir. Somon balığı yağlı bir balık olduğundan yüksek miktarda omega üç yağ asidi içerir. Yağ asitleri saçlarınızı güçlendirir ve kepeğe karşı da etkilidir. Bu yağ asitleri aynı zamanda tırnaklarınızı da kırılmalara karşı güçlendirir. Somon ayrıca biyotin açısından da zengindir. Yeşil yapraklı sebzeler sağlığımız için çok önemli olan A ve C vitaminleri yönünden çok zengindir. Bu vitaminler kan damarlarını güçlendirir ve saçların uzamasını sağlar. A vitamini yönünden zengin gıdalar tırnaklarınızın daha parlak ve sağlıklı görünmesini sağlar. Su tüketimi saç ve tırnaklarımız için de çok ama çok önemlidir.